Arkadaşlar merhaba. Şimdi Prenses Bella'yı açacağız.
Ne açacağız?
Bakalım ne marifetleri var. Heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyız.
Evet. Haydi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Bakalım açalım.
Nasıl açabildin sen?
İşte böyle açabildim ben.
<laughs> Saçı çıktı Bella'nın. Evet arkadaşlar, sırada açıldı. Sırada nasıl açacağız bilmiyorum.
Dur bakalım.
Dur bakalım, burada mı? Önce ben orada.
İşte bu.
Aa, kıpırdadı.
Ayakkabıları işte burada.
Hemen giydireyim.
Dur bir saniye. Dur bakalım.
Eteği var.
Bebeğimize şöyle bir yakından bakalım.
Anne.
Evet. Çok güzel bir yüzü var. Güllü bir üstü var. Ve yine güllü bir eteği var. Ve çok güzel ayakkabıları. Ayakkabıları da gold rengi. Hadi tatlım giy bakalım ayakkabılarını.
Dur şu ben. Oh, ben giydireceğim ya.
Bakalım. Tamam, çok heyecanlıyız hepimiz.
Eh, önce ben başlayacağım. Ben giydireceğim. Ay.
Tamam.
Oldu. Önce ben, önce ben.
Tamam, şöyle dur. Tabii tabii, bir saniye.
Ay, eteği düzel.
Ama yakından bir gösterelim şimdi ayakkabılarımızı. Tatlım şöyle.
Anne.
Ayakkabıları göstereceğiz. Çünkü arkadaşlarımız bu güzel ayakkabıları yakından görmek istiyor. Aman Allah'ım, kül kedisi gibi ayakkabısını düşürdü. Şu ayakkabının güzelliğine bakın. Ay çok güzel. Şöyle yakından göstermek istiyorum.
Anne giydireceğim, giydireceğim, giydireceğim.
Bir saniye.
Giydireceğim anne.
Tamam, bir dakika, şöyle yakından göstereyim. Harika. Babetleri var. Şimdi bebeğimize yakından bakalım.
Anne ama giydiriyordum.
Dur bir saniye, bebeğimizi yakından inceleyelim. Tacına bakalım. Saçlarına bakalım. Saç modelini bir görelim.
Anne giydiriyordum ben.
Harika. Tamam. Şöyle bir et, eteği çıkaralım mı?
Anne ben giydireyim. Çıkamıyorum.
He? Çıkaralım çıkaralım. Bakalım mayosu varmış. Yani biz bunu denize gittiğimizde de kullanabiliriz. Çok güzel.
Anne ben de seni giydireyim.
Harika. Betüş bebeğini giydire dursun. Biz de Prenses Bella'nın nasıl dünyaya geldiğini ve sonra başına hangi maceralar geldiğini şöyle bir izleyelim.
O bebeğim, tamam daha fazla ağlama. Neyin var acaba? Acıktın mı? Gazın mı var? Yoksa altını mı kirlettin? Hemen seninle ilgileniyorum. Lütfen daha fazla ağlama, dayanamıyorum. Of, ne yapacağım ben şimdi? Bir türlü susmuyor. Tamam tamam, bak mama geldi. Biberonun elinde, çıngırağın elinde, daha fazla ağlama. Ve zaman öyle hızlı geçmiş ki Bella çok güzel bir prenses olmuş. Bella kedileri çok seviyormuş ve bir gün yemyeşil bir parka gitmiş ve orada tabii ki de çok güzel bir kedi hemen onun yanına gelmiş. Onun güzelliğinden etkilenmiş ve üzerine çıkmış Bella'nın. Kedi Bella'nın başına konup duruyormuş. İkide bir de saçlarını yoluyormuş, onu tırmalıyormuş ve Bella'nın yüzünü, gözünü, saçını, başını çok ama çok acıtmış. O çok sevdiği kedi Bella'nın canını çok yakmış. Bella kediye söylenmiş de söylenmiş, söylenmiş de söylenmiş. Artık neler söylediğinin kendisi bile farkında değilmiş. Ama o çok sevdiği kediye öyle çok kızmış ki. Çünkü canı çok acımış Bella'nın. Bella hem canı çok acıdığı için hem de kızgınlığından hüngür hüngür ağlamış. Sesini duyan horoz kardeş hemen Bella'nın yanında bitmiş. Ona demiş ki, aman Bellacığım, canım Bellacığım, lütfen şu yaramaz kediyi affet. Baksana seni arayıp duruyor, devamlı seni soruyor. Hadi bitsin bu küslük. Kedişko ile Bella bu sorunu aralarında konuşarak halletmişler ve barışmışlar. Bir daha Kedişko asla yaramazlık yapmamış, Bella'nın saçlarını çekmemiş, yüzünü de tırmıklamamış. Ve bundan sonra ikisi çok iyi arkadaş olmuşlar.